Dik koordinat sisteminde D1 ve D2 üzerinde AN ve BN aritmetik dizilerinin terimleri bulunuyormuş. Yeni bir dizi tanımlamış. Bu dizinin de en büyük terimini soruyor. Şimdi bunlar kare olduğu için aslında şekle dikkatli bakarsak olayı çözeriz. Bu dizinin terimlerinin olduğu doğrunun denklemini bulursak dizinin de denklemini bulmuş oluruz. Çünkü arkadaşlar aritmetik diziler bir doğrusal fonksiyon belirtir. Bu yüzden de hatırlayın bakın AN artı K şeklindedir. Doğal olarak böyle bize şu doğrunun eğimi lazım. Çünkü orijinden geçen bir doğrunun eğimi direkt bize denklemini de verir. Eğimi M ise orijinden geçtiği için denklemi de y eşittir mx'tir. Yapalım o zaman. Şimdi burada şu karelerden yararlanırsak aslında karenin köşegeni 45-45 bölüyor ya. Şu arkadaşlar tabana dik. Çünkü şöyle büyüteyim bakın. Bu iki kenar birbirine eşit kareden dolayı. Doğal olarak ne oldu? Şöyle biraz şunu incelteyim. Doğal olarak bu açı 45 derece geldi. Köşegen zaten karede 45-45 böler. 45, 45 daha bakın 90 derece oldu. İşte bu yüzden arkadaşlar 2, 2 neydi bunun bir kenarı? Soruda söylemişti sanki. Bir kenarı kök 2'ymiş. O zaman 2 kök 2, 2 kök 2. Bir kenarımız burada 2 kök 2 olduğu için tabana inen dik 4 birim geldi. Sonra ben şu uzunluğu da bulursam olayı hallederim. Bakalım nasıl bulacağız onu. Onu da şöyle bulabiliriz. Buradan bir tane dik indireyim. Şöyle arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 kök 2. O zaman 45, 45, 90 üçgeninden bu uzunluğumuz 4 birim. Kök 2 kök 2'den şöyle yeşile boyadığım uzunluk 2 birim. Daha sonrasında 45, 45, 90 üçgeninden dolayı burası yine 1 birim olacak. Kök 2 olduğu için karşı kenar. Yine 45 derece, 45 dereceden dolayı kök 2 olduğu için burası da bir alt tabanımız o zaman karşılık kenarlar eşit olacağı için 2 ve 2. Demek ki burada arkadaşlar tüm uzunluğumuz 8 birim geldi. O zaman tanjant alfa dersem 4 bölü 8'den 1 bölü 2. D2 doğrusu arkadaşlar 1 bölü 2x oldu. Bu yüzden BN dizisinin işte denklemi de bu olur. Çünkü dediğim gibi aritmetik dizi belirtiyor arkadaşlar doğrusal fonksiyonlar. Ya da tersten aritmetik diziler doğrusal fonksiyon belirtiyor. Doğal olarak burada şimdi D1'i de bulacağım aynı şekilde. D1'i bulmak için de hemen şuradan bir dik indiriyorum. 2 kök 2 olduğu için 2, 2 oldu. Burası 1 oldu arkadaşlar. Şimdi bulalım o zaman şu alt parçanın da bir uzunluğunu, orayı kaç bulacağız? Normalde Şu uzunluğu demin biz kaç bulmuştuk? 45 45 90 üçgeninden. Burası 4 ise 4 birim. 4 birim olduğuna göre 45 45 90 şurada da var olduğuna göre 1, 4 eksi 1'den bu uzunluğumuz 3 geldi. Karşı kenar o zaman yine 3 oldu. Demek ki burada da 3, 3 daha 6 birim geldi. Buraya beta dersem tanjant beta 6 bölü 2'den 3. D1 doğrusu 3x. AN dizisi de 3N geldi arkadaşlar. İşte artık olayı hallettik. Bundan sonra yerine yazalım. 3N, B4'ü bul. B4 BN 1 bölü 2N olduğu için B4 1 bölü 2 çarpı 4'ten 2. Orayı yazdım 2. BN 1 bölü 2N artı 2A3. A3 arkadaşlar 3 çarpı 3'ten 9 oldu değil mi? A neydi? Evet 9, bir de önünde 2 var, 18 geldi. Şimdi artık bunun en büyük terimi. Kontrol edelim o zaman. Eksi 3n kare bölü 2 artı 6n artı 8. Bu arkadaşlar CN. Parabol oldu. Bakalım normalde parabol ama dizi için bir de ne gerekiyor? Tabii ki tam sayı verebilmem lazım. Normalde tepe noktasının apsisi nedir? 6 bölü 3 bölü 2 çarpı 2'den 2. Güzel. Parabolün tepe noktasının apsisi arkadaşlar 2 geldi. 2 aynı zamanda bir pozitif tam sayı. O zaman burada yerine yazabiliriz. Şimdi eksi 12 bölü 2 artı 12 artı 18 30 eksi 6'dan 24 oldu D şıkkı. Bu sorumuzda öyle özel bir şey yapmayacağız. Binom açılımını göstermiş. Aslında bana her şeyi vermiş. Sadece yerine yaz geç diyor bir nevi. Ne yapacağız şimdi bir bakalım. Bana diyor ki ikinci, üçüncü ve dördüncü terimlerin katsayıları ardışık 3 terimine belirtiyor aritmetik dizinin. O zaman şu ortanca terim n çarpı n eksi 1 bölü 2'nin 2 katı neye eşittir? N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 bölü 6 artı n. Katsayılarımız bakın n burada n çarpı n eksi 1 bölü 2. Burada n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 bölü 6. Şimdi artık buradan yola çıkarsak şunlar gitti. Payda eşitliyorum. 6n çarpı n eksi 1 eşittir. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 artı 6n. Şunu ne yapayım? Bu tarafa atayım. Maksat ortak parantezi alma. N çarpı n eksi 1 ortak parantezinde bu sağdakini sola atarsam ne kalır burada? 6 kalır. Diğer tarafta eksi n artı 2 diye geçer. Eşittir 6n. Buradan n'ler gider. Bundan sonra n eksi 1 çarpı 8 eksi n 6 olur. Nasıl olsa tam sayı ya, n tam sayı olmalı. Çarpanları ayırmayla uğraşmayayım bile. N'ye 7 verince bak bu 6 oluyor. Burası da 1 oluyor. 6 çarpı 1'den 6 geliyor. N o zaman neymiş? 7'ymiş. Yani B şıkkı.